Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Dost ülkeden Türkiye'ye çağrı. Her noktada yardımcı olmaya hazırız. Değerli izleyenler, Ukrayna Gagauzları Birliği Derneği Onursal Başkanı Vasiliy Kelioğlu, Ukrayna'da yaşayan Gagauz Türklerinin durumunu ve Türkiye ile ilişkilerini değerlendirdi. Ukrayna'nın önde gelen üniversitelerinden Taras Şevçenko Üniversitesi'nde Türkoloji bölümü altında Gagauz Dili Edebiyatı bölümünün açıldığını aktaran Kelioğlu, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ile çalışıyoruz. Çocuklarımız Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde okuyor. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı bize yardımcı oluyor. Son olarak kültür merkezimizi yenilediler. Ayrıca eğitim için materyal yardımı da yapıyorlar. Türkiye bize çok yardımcı oluyor. Türkiye'ye ve değerli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz şeklinde konuştu. Kelioğlu, Ukrayna'da serbest yaşadıklarını ancak azınlık statüsü almak istediklerini dile getirerek sürgün olduğumuz devlet seviyesinde tanınmasını istiyoruz. Ukrayna'da yaklaşık 45 bin Gagauz Türkü var. Fakat mecliste temsilcimiz yok. Bunun nüfusa oranlı olması gerekir dedi. Ukrayna'da Gagauz Türklerinin yaşadığı bölgenin Romanya sınırlarında bulunduğu için Avrupa Birliği'ne açılan kapı olduğuna dikkat çeken Kelioğlu, bu nedenle bölgenin altyapısı geliştirilmeli. Ukrayna'da 132 millet var ve hepsi Odessa'da. Çok zengin bir bölge. Türk iş adamlarını yatırıma davet ediyoruz. Bilsinler ki burada temsilcileri ve kan kardeşleri var. Her konuda yardımcı olmaya hazırız. Ukrayna'da fırsatlar var. Özellikle Odessa Türkiye'ye çok yakın diye konuştu. Kelioğlu, Sovyetler döneminde Türkiye'nin imajının kötü gösterildiğini belirterek şunları kaydetti. Ancak Ukrayna bağımsızlığını kazandıktan sonra bu değişti. Bizler Türkiye'ye gelip çalıştık ve gördük. Sonra geldik burada anlattık. Türk ürünleri ve Türk iş adamları geldi. Ukrayna'da Türk ürünü kaliteli ürün demek. Şimdi büyük şirketler geliyor. Yolları Türkler yapıyor. İmaj çok iyi. Ukrayna-Türkiye arasındaki iyi ilişkiler Gagavuz Türkleri olarak bize de yansıdı. Büyükelçiliğimiz Yağmur Ahmet Güldere bizlere her zaman programlara davet ediyor dedi.